Merhaba gençler, ben Emre. Ee, Cry of Fear adlı bu bok gibi oyuna hoş geldiniz, evet. Şimdi niye bu bok gibi bir oyun? Aslında oyunun kötü olduğundan değil de bu oyundaki yaratıklar veya çevre atmosferi falan filan o kadar rahatsız edici olduğu için ben buna bok gibi bir oyun diyeceğim. Yani sevenine bir şey demem ama benim için e, bok gibi bir oyun, evet. New game deyip başlayalım şimdi. Zorluk. Orta yapalım hadi, ne orta yapalım yani. Türkçe ama da var. Türkçe ama biraz götüm gibi olmuş ama idare eder yani. Evet hadi bakayım. Başlayalım. <clears throat>
I've always felt alone. My whole life. For as long as I can remember.
Hangi deli ruh hastası böyle bir oyunu yaptı, niye yaptı? Yani neden ki?
I don't know if I like it
Niye yani ya, şöyle bir oyunu niye yaparsın ki?
or if I'm just used to it. But I do know this.
Ya geç amına koyayım, rahatsız oluyorum, geç.
Being lonely does things to you.
Geç ya. Müziklere bak, müziklere. Aa ne oldu? Bu ne lan? Ha böyle mi ilerleyeceğim? Bu ne lan, Half-Life posteri var bak. Ya sikeyim yapacağın oyun işte, ben başıma yağacağı biliyorum ben ya. Ben başıma yağacağı biliyorum. Amına koyayım, bir şey çıkacak değil mi şimdi? Kanım donuyor namussuzum, bu nasıl oyun ya? Bu ne lan, ceset var yerde. Nereden gideceğim? Buradan. Of. Korkuyorum şu an. Ya korku ananı sikeyt o. Korkuyorum valla, korkuyorum yani. Ben böyle oyunlardan nefret ederim ya. Ama ben miyim? Ne oluyor oğlum ya? Bunda yaratık mı çıkıyormuş? Ne çıkıyormuş? Şöyle bir şey, bir video gördüm ben. Ses geliyor bak, ses geliyor. Ses geliyor, bir şeyler oluyor. Ulan ruhunu sikeyim senin ben.
Kalbim durdu orospu çocuğu. Yapacağın sana neyi sikeyim senin ben.
Where am I?
Ne bileyim lan ben neredesin? Bu oyun niye bu kadar karanlık?
How did I get here?
Ha, mesaj geldi. Ne o, Nokia mı amına koyayım? Oyun çok karanlık. Çok karanlık, çok. Ya müziklere bak, gözünü seveyim. Bu nasıl müzik ya? Şu an şunu arttır ya. Arttır arttır bunu fulle. Ha tamam. Yaptım. Şimdi. Evet, buradan nereye gideceğim ben, buradan mı gideceğim? Ya ne iğrenç bir oyun amına koyayım. Hiç sevmiyorum ya. Ne lan bu, ne yazıyor gazetede? Stockholm. Bir şeyler yazıyor da. Çakı, bu benim çakım mı? Bu ne amına koyayım, meyve bıçağı gibi. Şekil mi yapıyorum bu çakıyla? Evet, ne var burada? Telefon var. Not. Şey yok. Telefon. Bu ne eski telefon lan? Hmm. Lise birde kullandığımız M P üçe benziyor anasını satayım. Ya alsana bıçağı ver. Bıçağı ver bıçağı. Bıçağı ver lan ha. Ha, buradan devam ediyoruz, tamam. Neredeyim amına koyayım ya. Nasıl bir ortam, nasıl bir şey? Ses çok fazla ha. Ses gereksiz fazla, geriliyorum şu an. Ha, şifre mi bu? <clears throat> Ne bileyim şifreyi ben ya. Hı. Evet. Ne yapacağım oğlum ben, nerelere giriyorum ya? Nasıl yerler buralar, nasıl, ne yani bu amına koyayım? Kilitli. Bu da kilitli. Oyun da öyle bir karanlık ki zaten. Şuna bak, kabus gibi, bu ne oğlum ya? Ananı sikerim ha. Ananı sikerim, vallahi sikerim.
Ananın amına koyayım, devam et. Evet. Light. Ha, flashlight mı var? Çıkar bakayım telefonu. Ha böyle. İyi tamam, bundan gezek o zaman. Oğlum burası C S bir altıdaki İtalya'ya benziyor lan. Vallahi ha. İtalya map'ine benziyor burası. Orası mı yoksa Half-Life motoruyla yapmışlar bir de bunu. <clears throat> Ne ayak anlamadım. Evet. Şuradaki rezilliğe bak. Şuradaki kepazeliğe bak ya. Ne oluyor lan? Tofaş. Değil. Ne bu lan, Lada'ya benziyor. Audi değil mi lan bu? <laughs> Amına koyayım. Ne o çanman çalıyor, ne oluyor amına koyayım ya. Gir şuraya gir. Gir lan şuraya gir. Giremiyor mu? E'ye bas. Ha, E'ye basıyormuşuz. <clears throat> Ne bura, Ali Baba tekkesi mi? Ama çok enteresan bir oyun ya. Vallahi. Bilgisayar var. Tüplü amına koyayım. Ha, şifre istiyor. Ne bileyim lan ben şifreyi. Oğlum neyse. Devam edelim. Şifreyi nereden bulacağım ki acaba? Ya abi bu nasıl bir atmosfer ya? Nasıl bir atmosfer? Ne yazıyor orada? Yazıya bak, Çin yazısı gibi. Bu ne? Ne yazıyor? Julius Sema... Ne ya? Jill Username. Tamam, Jill username'miş bu. Ha, bu demek ki o bilgisayarın kullanıcı adı. Jill username. Tamam. Tamam. Şifreler buradaymış demek.
Araba falan. Ha, burada da bir tane var. Cloudy Day. Ha. Cloudy Day, tamam. Şifreyi oraya gireceğim herhalde. Aynen. Şifreyi oraya gireceğiz. Öyle hallolacak. Evet. Gir bakayım şifreyi. Jill username. Ha, username. Şifre Cloudy Day. Okey. Ha, girdim. otuz dokuz seksen dokuz David. Ha, bu arkadaki kapının şifresi. Tamam. Tamam. Anladım. Hadi gidelim. Hadi gidelim madem, gidelim, ne bak. Soğukkanlılığımı koruyaraktan devam ediyorum. Şuradan da şöyle ha. Nereler buralar, nerelere giriyoruz oğlum ya. Şuradan gir. Az önce fırlayan şey geri gelmeyecek herhalde. Umarım gelmez. Öf. Heh, şimdi burası şifre. Dur. otuz dokuz. Dur lan, o değil. seksen dokuz. Ha, açtım. Tamam. Biz nerelere giriyoruz abi? Ulan şuraya kıvrılak yatak sabah olsun gidek. Bu ne amına koyayım ya. Havaya bak. Ortama bak. Giremiyorum.
What the?
Look to the right.
O kilitlendi, öbür kapı açıldı. Vay amına koyayım. Hangi orospu çocuğu bizi oynatıyorsa, oyuna getiriyorsa. Aa, kayıt yerim mi? Ha, kaydet bunu. Buraya kaydet. Biri gülüyor mu? Ne oluyor? Bir efekt koy. Ananı sikeyim. Ne oluyor? Bu ses ne ya? Tipe bak. Lan kafam mı güzel? Ananı sikeyim, bu ne? Bu ne oğlum? Vur lan şuna, vur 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 lan, bıçak nerede, dur. Senin amına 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 koyarım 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 amına koyarım.
What the hell? Who was he? I, I gotta call police.
Kaldı polis diyor, gerizekalı o yaratık o, polisi arasan ne yapacak o?
Damn it! No signal.
He, no signal değil mi? Amına kodum, yerin altı kat dibindeyiz, burada sinyal çekmez tabi. Eşşoğlu eşek. No signal. Devam et, yürü şuradan ya. Allah, ne oldu? Oo, o ne? Senin amına koyarım. Amına koyarım senin. Koyarım. Ölmüyor lan eşşoğlu eşek. Abi şunun tipine bak ya. Şunun tipine bak, tipine sıçtım. Ceviz kafalı orospu çocuğu. Lan ne oluyor? Çık şuradan çık. Can kalmadı oğlum ya. Can kalmadı can. Çık şuradan. Buraya kaydet de. Video kaç dakika oldu lan? on bir dakika olmuş. Tamam yeter, ben kapatıyorum. Ee, ikinci bölümde devam ederim ben buraya. Tamam yeter. Bu ne ya? Öf. Tamam o zaman gençler, hadi o zaman e, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer bölümde görüşürüz.